Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E kanalına hoş geldiniz. Dergi. Özge Yağız sonunda Gökberk Demirci'nin aşk hikayesini anlattı. Tüm detaylar bu videoda. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. Türkiye'nin en çok konuşulan çiftlerinden birinin manşetindeki sessizlik. Oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci sonunda kırıldı. Özge Yağız, Gökberk Demirci'nin duygusal aşk hikayesini ilk kez anlattı. Ünlü oyuncunun açıklamaları dergi gündemine bomba etkisi yarattı. Bir süredir sessizliğini koruyan Özge Yağız, soruları yanıtsız bırakmadı. Özel davette katılan dergi gazetecileri hakkında soruldu. Gökberk Demirci'nin birkaç gün önce ilk kez kameralar karşısında yaptığı aşk ilanı. Özge'nin gözleri doldu. Derin bir nefes alan güzel oyuncu, ne zaman? Bu ifadeleri duyunca bir süre konuşamadım. Çünkü o, bunu yapan tek kişiydi. Yıllarca beni olduğum gibi gördü ve beni her halimle sevdi. Başkaları konuşurken o konuştu. Sessiz kaldılar, yıllar içinde ortaya çıkan duygusal bağı ilk kez açıkça itiraf ettiler. Gökberk Demirci'nin bir YouTube programında söylediği şu sözler. Geçtiğimiz hafta dergi dünyasında çok konuşulan şu ifadeleri kullandı. Onu hala seviyorum. Aramızda ne yaşanırsa yaşansın, unutmak kolay değil. Kaderinde kim var? Özge benim için her zaman özel biriydi ve hala öyle. Bu açıklamanın ardından Gözge etiketi sosyal medyada yeniden trend oldu ve taraftarlar seferberlik ilan ederek, birlikte durun sloganlarıyla olay yarattı. Kalbimde hala yer var mı? Etkinliğin soruya cevabı. Özge Yağız, röportaj sırasında muhabirlerin kendisine, Gökberk'in hala bir ilişkisi var mı, diye sorması üzerine, yüreğinizde yer var mı, sorusuna şu sözlerle cevap verdi. Kalbinizde yer eden biri bir gecede kaybolmaz. Hayat bazen farklı yollar sunsa da bazı duygular değişmez. Ama şunu söyleyebilirim, hiç kimse yaşadıklarını görmezden gelemez. Gökberk ne dedi? Beni derinden etkiledi ve sessizliğimden konuşmama sebep oldu. Bu sözlerin ardından sosyal medyada yorumlar dolaşmaya başladı. Özge'nin hala onu sevdiğine dair sinyaller verdiğini söyledi. İddiaya göre, Gökberk ile Özge'yi yeniden bir araya getirmek için ortak arkadaşlar çalışmalara başladı. Hatta perde arkasında çiftin birlikte olduğu yönünde söylentiler dolaşıyor.
Ramazan Bayramı'nın ardından Bodrum'da özel bir villada özel bir görüşme gerçekleşti. Bu konuda her iki taraf da sessizliğini koruyor. Ancak Özge'nin açıklamalarının ardından bu iddialar daha da güçlendi. Gözge'nin hayranları şu sıralar sosyal medyada büyük heyecan yaşıyor. Özge'nin duygusal açıklamalarının ardından Twitter, X ve Instagram'da yüzlerce destek mesajı paylaşıldı. "Hadi yeniden başlayalım, her şey birlikte daha güzel" gibi yorumlar dikkat çekti. Birçok hayran ikilinin yeniden bir araya gelmesini iki bin yirmi beşin en iyi haberi olarak nitelendirdi. Özge Yağız'ın menajerinin de röportaj istemediği söyleniyor. Son günlerde kamuoyuna duyurdu ve medyayı dikkatli olun diye uyardı. Konuyla alaka.